Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bu bir yıldırım baskı tabii. Yaklaşık 1,5-2 saat oldu. Fakat son gelişmeleri almadan da sizlerle hemen buluşmak istemedim. Dünya Moskova'dan gelen bir kanlı baskın haberiyle sarsıldı. Esasında daha önce 8 Mart gibi yapılan bazı batılı büyükelçilikler açıklamalarında Moskova'nın aşırılıkçı bazı unsurların kanlı eylemleriyle karşılaşabileceği, bu nedenle batılı bazı ülkelerin özellikle vatandaşlarının Moskova'da kalabalıklara karışmaması gerektiği ifade edilmişti. Biraz sonra detaylarını vereceğim o açıklamaların. Ama bu önce olaya dönelim. Sayılarının 3 ila 5 olduğu ifade edilen ve kamuflaj elbisesi giymiş oldukları da belirtilen saldırganlar Moskova'nın Krasnogorsk bölgesindeki Krokus konser salonunu bastı. Ve gelen görüntüler, ilk gelen görüntüler esasında insanların tabii konser izlemek için gittiği bir kültür merkezinde böyle bir olayı beklemedikleri, bir süre büyük bir şok halinde ateş açılmasını izledikleri ve bu arada çok insanın kanlar içinde yerlere düştüğü ifade ediliyor. Rus İstihbarat Servisi FSB bu video yayına hazırlandığı dakikalarda 40 kişinin öldüğünü, 100'den fazla kişinin de yaralandığını belirten bir açıklama yaptı. Ve bu açıklama çerçevesinde bir başka gelişmede saldırganların büyük bir olasılıkla kaçışlarını kolaylaştırmak için veya kamuflajlarına devam etmeleri için binayı yaktıkları ve havadan yangın söndürme uçakları, yerden 325 itfaiyecinin yangının bütün binayı sarması çerçevesinde yangını söndürmeye çalıştıkları belirtiliyor. Kaç kişi tahliye edilebildi, kaç kişi içeride kaldı? Gerçek rakamlar yarın büyük bir olasılıkla ortaya çıkacak ama ilk açıklamalarda yer alan 40 ölü ve 100'den fazla yaralı rakamlarının çok artacağı, büyük bir katliamla karşı karşıya kalındığı görülüyor.
Tabii Ukrayna Savaşı'nın çok özel bir sürece doğru ilerlediği, özellikle Nisan ayında iki devletin ordularının Ukrayna topraklarında büyük bir kapışmaya, büyük bir mücadeleye yöneldikleri bir dönemin öncesinde yaşanan bir saldırı doğal olarak savaşın da izlendiği rota çerçevesinde bütün parmaklar Kiev'i gösteriyor. Fakat işte tam ben bu noktada tartışmalara girmeden önce size şunu söyleyeyim. 8 Mart 2024 günü Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington Büyükelçiliği yaptığı açıklamada aşırıcı güçlerin saldırı ihtimali nedeniyle Moskova'da yaşayan Amerikan vatandaşlarının kalabalıklardan uzak durması gerektiğini söylemiş. Birkaç gün içinde benzer uyarıları İngiltere, Almanya, İsveç, Letonya, Çekya, Kanada ve Güney Kore büyükelçiliklerinin de yaptığı dikkat çekiyor. O dönem, yani bundan yaklaşık 10-12 gün önce aşırılıkçı grupların olası saldırılarına ilişkin ortaya çıkan raporlar nedeniyle özellikle Alman Dışişleri Bakanlığı bundan birkaç gün önce yeni alınan raporlar çerçevesinde Alman vatandaşlarına Moskova'ya yapacakları ziyaretleri ertelemeleri önerisinde bulunmuş. Yani esasında tabii Rusya bir tek Ukrayna ile savaşmıyor. Bünyesinde özellikle Çeçenistan'dan kaynaklanan ve bünyesinde var olan radikal İslami hareketler de mevcut. Yani bunu kimin yaptığı tabii ki şu anda büyük bir tartışma konusu. Zaten o tartışma da hemen Amerika ile Rusya arasında patlak verdi. Çünkü Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü John Kirby gazetecilerle yaptığı konuşmada yaşanılan korkunç bir katliamdır. Kınıyoruz ve kurbanların yakınlarına Amerikan halkı adına başsağlığı diliyoruz dedi. Amerika gazeteciler Kirby'ye sizce Ukrayna mı yaptı bu olayı diye sorduklarında da Ukraynalıların bu olayı gerçekleştirdiğine dair elimizde bir emare, bir bilgi yok dedi. İşte bu açıklama Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova'dan çok sert bir cevap aldı. Diyor ki Zaharova, Washington'dan yapılan açıklamada hemen saldırıyla Ukrayna'nın bir ilişkisi olmadığı savunuluyor. Washington'dakiler bu trajedinin ortasında neye dayanarak herhangi birinin olaya karışmadığına dair bir sonuca varabiliyorlar? Eğer Amerika'nın elinde bu konuda güvenlik verileri varsa bu verilere derhal Rus tarafına teslim edilmesi gerekmektedir. Eğer Amerika'nın elinde veri yoksa Beyaz Saray'ın hiç kimseye hoşgörü gösterme hakkı yoktur dedi. Ve devam etti Zaharova, bütün dünyanın bugün Krokus konser salonunda yaşanılan korkunç saldırıyı kınaması gerekiyor. Tüm insanlığın gözleri önünde gerçekleşen bu kanlı terör saldırısının güçlü şekilde kınayan çok sayıda da mesaj alıyoruz şeklinde bir açıklaması var. Dimitri Medvedev biliyorsunuz Putin'in sağ kolu ve Rusya Ulusal Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı, vekili. Bunların Kiev rejiminin teröristleri olduğu tespit edilirse onlara ve ideolojik ilham verenlere karşı başka türlü davranmak imkansızdır. Hepsi terörist olarak bulunup acımasızca yok edilmelidir. Böyle bir vahşeti gerçekleştiren devletin yetkilileri de dahil. Ölüme ölüm dedi. Yani Rusya'da tabii sinir katsayısı fena halde yükselmiş vaziyette. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı adına Mihail Podolyak açıklama yaptı ve dedi ki söz konusu saldırıyla Ukrayna'nın hiçbir ilgisi yoktur. Bu olaylar saldırgan ülke liderliğinin kendi halkına karşı uyguladığı terörün emarelerini taşıyor. Şimdi burada çok enteresan bir durum var, son söz. Uzatmayacağım çünkü daha çok ham bilgiler. Çok ileride bir yorum yapmak istemiyorum ama 8 Mart'ta Amerikan Büyükelçiliği'nin yapmış olduğu o açıklama sonrasında Rus istihbaratı niye böyle bir atlama yaptı? Yani Amerikalıların, Almanların, İngilizlerin kulağına gelen bir istihbarat Rusya'nın kulağına gelmedi mi? Gelse bile önemsemediler mi? İşte bütün mesele bu sorunun cevabı. Ama bu sorunun cevabından önce anladığım kadarıyla Ukrayna'da çok büyük olaylar beklenebilir. Hoşça kalın.